Herkese merhabalar sevgili dostlar. 5 Haziran Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, 9 koşulu bir program var. Elazığ bu arada yayında, onu belirtelim. Elazığ'da 8 koşu var. 4'lü 3'lüyü tek geçtik. 6'lıda da bir tane banko tekimizle birlikte hazırlandık. Sürprizler var. Gerçekten Elazığ'da çok ciddi sürprizler var biliyorsunuz zaten. Genelde Elazığ'da öyle olur. Burada da biz çok iyi hazırlandık. İstanbul için söylüyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim. Bunlar bizler için biraz da çok önemli. Katıl üyeliği biliyorsunuz ki videonun alt kısmında ismimin yazılı olduğu yerin hemen yan kısmında bulunuyor. Oradan bize katıl üyesi olarak destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra gözüküyor o. Onu da belirteyim. Diğer kanalımız var biliyorsunuz ki Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir kanal. Orayı da takip etmek için YouTube'a eğer ille de sürmeli yazarsanız veya Vanlı Maho yazarsanız, A Karaca yazarsanız, Has Karaca yazarsanız, Pir Karaca yazarsanız bunlardan bir tanesini yazsanız çıkacaktır o kanal. Oynatma listeleri var. Sürekli olarak videolar paylaşıyoruz. Günlük olarak arkadaşlar ekürümüzün kazandığımız yarışlarından tutun grup kısa vade handikap 21-22 mücadelelerde boy gösterdiğimiz bütün yarışları oraya paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Çok daha fazla videolar gelecek. Evet, şimdi İstanbul'da tahminlere geçiyorum. Saat 2'de şart 3 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. 11 safkanın start alacağı bir mücadele var. 17 gün evvel koşup kazanan bir isim Mertcan Çelik'le 4 numara Natural bu koşuda favorimiz olmuştur. Çok net bir şekilde favoridir. Son yarış kazanmasıyla birlikte grup da müsaitken galibiyete yakın gözüküyor. Fakat banko demeyeceğim. Alternatif tek diyeceğim. Son yarış ikinci olan Berkant Gökçe'de 1 numara Nezen Gül'ü de bir ihtimal diye yazabilirsiniz. Ve Ahmet Çelik idaresindeki Gül Ayalı 9 numara bir çıkış yakalayabilecek bir safkan olarak da 9 numarayı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bizim bu koşudaki oyun önerimiz 4 alternatif tek, yanında 1 ve 9 ilavesi diyoruz. Yani ya 1 at ya 3 at. Başka türlü bir oyun burada düşünmedik. Gelelim ikinci koşuya, saat 2.30'da şart 4-3 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik pist yarışı. 6 safkan var. Kaya Dünyası ve bir Mucize Mekür olarak start alıyor. Tabi burada yani gerçekten çok ciddi bir üstünlük olduğunu düşünüyorum. Ekürlerin bir mucizemin kazanma ihtimali çok ama çok yüksek gözüküyor. Grup içerisinde ekürisinden alacağı buradaki taktik destekle de birlikte bir numara bir mucizemin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Selim Kaya idaresinde bir numara bir mucizem burada tek olarak veriyorum sizlere. Bir numara banko tekimizdir. Bir önceki koşuda alternatif tek vardı. Ben çifte önermiyorum. Onu söyleyeyim. Ben çifte önermiyorum bu yarışlar için. Çünkü alternatif tek olduğu zaman banko olarak görmediğimiz için çifte olarak oynanmasını mantıklı, makul bulmuyorum. Ama yine de isteyenler varsa tabii ki bu iki ayağı üst üste çifte de deneyebilirsiniz. Ama biz sadece birini alternatif, diğerini banko olarak verdik. Evet, ikinci koşu bir numara bir mucizem banko tek dedik. Üçüncü koşuya geçelim. Saat 3'te şart 4 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çim pist yarışı. 6 safkan var arkadaşlar burada.
Tabii değişik bir yarış olacak. Yani iki tane at hiç yarış kazanmamış isimler ve bunlardan birisi mesela Rock Empire. Mehmet Kaya kendi atına biniyor. Burada ciddi bir şekilde inanma ihtimali de var. Tabii atının performansını kendisi daha iyi biliyordur. Ama grupta da çok sert isimler bir arada start alıyor. Burası böyle bir sürprize açık bir yarış olarak gözüküyor. Ben bir kere zaten bu yarışta 3 tane atı yazmadan asla oyun yapmayın derim. Cazator de Osos 1 numara Ahmet Çelik'le, 3 numara El Verdugo Ayhan Kurşun'la ve 4 numara Polestar Görkem Özçelik'le birlikte kesinlikle yazılması lazım. Yani bu 3 atın yazılmadığı bir oyun burada intihar gibi bir şey olur. O yüzden bu 3 at kesinlikle olsun. Ama geniş kupon yapıyorum diyorsanız valla 6 numara haricinde kalan diğer isimleri, ya 2 numara Dengesizi ve 5 numara Rock Empire'ı da yazarak oyununuzu garanti altına alabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü koşu saat 3.30'da şart 1 3 yaşlı Araplar 1200 sentetik pist yarışı 9 safkanın start alacağı bir yarış arkadaşlar. Bir idmanları göstereyim size şöyle ufaktan. Yani burada idmanlarda dikkat çeken birkaç husus var. Bilhassa bunlardan birisi 25-80 derece görmüş olmasıyla birlikte Atılgan. Tabii kum pistte yaptı. Evet doğru ama yani rakiplerinin sentetikte yaptığı dereceden daha hızlı bir dereceyi kumda yapmış olması çok dikkat çeken bir husus. Atın yine de sentetikte ne kadar gidebileceği ayrı bir mesele. Şart bir yarış ilk defa göreceğiz. Ama burada 2 numara Atılgan kesinlikle oyunlarda olmalı. Diğer isimlerde ise 54 derece gören 4 numara Golazzo, 6 numara Vefalı Güç ve 7 numara Zaralı Bülent dikkat çekiyor arkadaşlar. Bilhassa bu 54 önemli çünkü 800'de yapılan iş 400'deki dereceden daha da kıymetli olur. Çünkü en nihayetinde yarış 1200 metre olacak. 2 numara Atılgan'la başladık. Ahmet Çelik idaresinde 4 numara Golazzo Mehmet Kaya ile devam ettik. Vefalı Gücü yine burada önerdik. Ali Akgöbek'le Apranti ile start alacak. Zaralı Bülent'i önerdik. Akın Sözen idaresinde izleyeceğiz. Tabii biz burada bu riski almış oluyoruz. Yani gelme ihtimali olan başka isimler de elbette ki olabilir ama burası bir şart bir. Bunu zaten biliyoruz. Biz burada arkadaşlar 2, 4, 6, 7 diyoruz. Bu koşu için tercihimiz bu şekilde. 5. koşu saat 4'te 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 çim pist yarışı 7 safkan start alacak. Arkadaşlar bu koşuda ben size şöyle söyleyeyim. Bir kere benim bu yarışta böyle net diyeceğimiz bir favorim yok. Çünkü birbirine çok yakın isimler start alıyor. 172 gün araya rağmen Vedat Abiş'te Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Piece of Art 1 numara burada iddialı olacaktır. Ardından 24 gün evvel uzun bir aranın ardından koşmasına rağmen kazanarak bir sürprize imza atan Mehmet Kaya ile birlikte 5 numara Perfect Iron yine burada tercihlerim arasında olacak. Ve Kaan Can Gökçe ile birlikte Amadeus 4 numaralı Safkan 17 gün evvel ikinci oldu. Onu da burada oyunuma dahil ediyorum. 1-5-4 3 Safkan diyorum. Daha fazla at yazmak isteyen olursa tabii ki düşünceniz ve bütçeniz eğer buna uygunsa yapabilirsiniz böyle bir durumu.
6. koşu İsmet İnönü koşusu, grup 2 3 yukarı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı olacak. 6 safkanın start alacağı bir koşu. İsmet İnönü adına düzenlenen bu yarışta 6 safkan start alıyor. Çok net bir favori var. Burgaz. Yani takdir edersiniz ki Burgaz'ın kazanma ihtimali çok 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 yüksek olarak gözüküyor. Yani burada Vincitore biraz zorlayacaktır ki yani beni de zorluyor bu durum. Biliyorsunuz ben de Vincitore'yi de tek veren birisiyim ama yani Burgaz başka bir kalite. Burgaz daha başka bir at. Burada kalitesi yarış kazanmaya yetecektir. 19 günlük bir arayla geliyor. Son yarış kazandı. Bu sene iki kez koştu kazandı. 2.02 63'lük dereceyle grup içerisinde bu mesafede koşan en hızlı dereceye sahip olan safkan 1 numara Burgaz. Bu koşuda tek olarak bırakıyoruz her iki altılı içinde. 7. koşu Cahit Aybek koşusu, kısa vade 9-3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Favori burada 24 gün evvel koşup kazanan isim Vedat Abiş'le Pitfall olacak. 7 numara Pitfall tabii ki burada çok iddialı konumda gözüküyor. İkinci altılı için alternatif tek olarak Pitfall'u bırakabiliriz. Ben Pitfall'un yanına burada bir at özellikle hani söylemek istemiyorum ama zaten hemen hemen birkaç tane isim vardır kafanızda. İşte Can Aluş, Comeback is Real, Ottova, muhtemelen bunlardan değerlendirip bir oyun yapabilirsiniz. Ama yani 7 numara Pitfall tek olur derseniz çok rahat bir şekilde tek olur derim. O da ikinci altılıda da iki tane teke çıkmanızı sağlamış olur. Bu sayede her iki altılıda iki tane tekiniz olabilir. Ama dediğim gibi yani zaten ilk altılıda bu arada bir de alternatif tek var. Yani 3 teke bile çıkabiliyorsunuz ilk altılıda. Öyle de bir durum söz konusu. 7 numara Pitfall alternatif tek. 8. koşu saat 5.30'da şart 1 3 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Burada Ahmet Çelik'le birlikte Naz Eyleyen 9 numarayla başlıyoruz. Ekürisi bayan altında startlıyordu, Muhammed Mir Bilgin binecek. Mehmet Akyavuz'da Sakar Salih 6 numarayla devam ediyorum. Akın Sözen'de 10 numara Şemse'yi ilave ediyorum burada. Ardından 1 numara Faik Bey Ali Yıldız'la birlikte şans tanıyacağım bir isim. Nevzat Avcı ile bir turbo temsilcisi King Pele 5 numarayı da burada oyuna dahil etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuyu da geçelim. 9. koşuya geldik. Saat 6'da son yarış 16 handikap 4 yukarı Araplar 1300'de çime çıkacaklar. Şimdi burası sürprizlerin yarışı olabilir. 13 at start alıyor. Ben size özel bir sürprizle başlamak istiyorum. Burada biraz sıralamayı farklı yapacağım. Öyle söyleyeyim. Yani öyle favoriden daha az favoriye doğru bir sıralama değil. Biraz karışık bir sıralama yapacağım ama verdiğim sıralama bizim yazmanızı istediğimiz sıralamadır. Evet. Şimdi o sürprizle başlıyorum. Adem Aslan'la 12 numara Yavuz Keyif arkadaşlar. Burada sürpriz olarak tavsiye edeceğimiz isim oluyor ve ilk haneye bunu yazmanızı istiyorum. 12 numarayla başlayalım.
6 numara Sürgün Kral Baba Mevlüt Ağa Karaca hattına sahip olan bir safkan. Burada yine önerilerimizde öncelikli bir konuma geldi. Ali Yıldız da abone 7 numarayı tavsiye ediyoruz. 8 gün evvel ikinci olan Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 5 numara Kasap Ender'i öneriyoruz. 12 gün evvel üçüncü olan Tek Aşkım 1 numara Kürşat Yılmaz'la tavsiye ediyoruz. Son sentetiğini kazanan Vedat Abiş'te 2 numara Toprak Tutkusu'nda yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Geriye kalan isimlerden burada bir önerimiz bulunmamakta. Ama tabii iki teke çıkan arkadaşlarımız için daha fazla at yazılması mümkün olduğunda hatırlatmakta fayda görüyorum. Diğer video yayında Elazığ'da dörtlü üçlü tek olmakla beraber altılı ganyada bir banko tekimiz bulunuyor. Diğer kanalımız da var biliyorsunuz ki dediğim gibi ille de sürmeli yazarsanız YouTube'a, Vanlı Maho yazarsanız, Has Karaca yazarsanız arkadaşlar bilhassa bu isimlerin Biceroğlu yine, A Karaca, Pir Karaca, bunların hepsinin videolarını bulabilirsiniz. Bunları YouTube'a yazdığınız anda zaten bizim kanalımızı göreceksiniz. Oynatma listesi çıkacaktır. Bizim kanalımıza oradan abone olmanızı da bekliyoruz. Buraya da abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.